Güzel oldu bugün ha. Biz bize, kalabalık yok. Yemekler de lezzetliydi. Bir babam işte. Babam da olsaydı. Şu surata bak Allah aşkına. Sen gülerken ne kadar güzel olduğunu biliyor muydun? Sevgilim ne oldu? Sabahtan beri konuşuyorum, tek laf etmiyorsun, cevap vermiyorsun. Öyle kendi kendime konuşup duruyorum.
Ya Mehmet bir şey yok, yorgunum sadece.
Bak bakayım bana. Hatice şimdiye kadar bir sürü yanlış yaptı sana. Ama artık şu aranızdaki savaşı bitirseniz. Ha? Bak o da yaptıklarından çok pişman. Ne güzel geldi senden özür dilemek istediğini söyledi. Göreceksin. Barış ona iyi gelecek. O da artık kendi yoluna bakacak.
Mehmet konunun Hatice'yle bir alakası yok. İki laf etti diye melek oldu kız ya.
Tamam, konu ne o zaman söyle çözelim.
Bir konu yok hayatım yani keyfim yok, olamaz mı?
Beni yanlış anladın ama olsun. Ben ne olursa olsun buradayım.
Kimden geldi? Bu bahsettiğin sana takık olan adamdan değil değil mi?
Ya ne alakası var Mehmet? Reklam. Yani atıyorlar ya böyle sürekli tanıtım falan.
Ver bakayım.
Ne demek ver bakayım? İnanmıyor musun bana?
Hayatım sen demedin mi benim senden sakladığım bir şey yok. İstediğin zaman telefonuma bakabilirsin diye.
Aslı'yı iyicene sıkıştıracağız. Gerilecek, korkacak, kendinden şüphe edecek. Gerildikçe daha da saçmalayacak. Mehmet de ne oluyor diyecek tabii. İşte tam o sırada devreye biz gireceğiz. Mehmet'in Aslı'ya olan güvenini sarsacağız.
Sen nasıl iğrenç bir insansın ya.
Sen değil misin? Ne oldu? Niye susuyorsun? Yoksa pişman mısın benimle sözlendiğine?
Ben sana yapacağımı bilirdim de.
İnsan müstakbel eşine böyle mi davranır? Aman diyeyim sakın duymasınlar. Yoksa
Ne oldu?
Silinmiş.
Dedim sana. Spam işte. Fazla kurcalıyorsun sen.
Sen de fazla sinirlisin Aslı.
Yoksa ne?
Yoksa Mehmet'i anca rüyanda görürsün. Sen ne iş şovunu yapıyorsun ya? O fotoğrafları gördükten sonra babana koşup ben bu çocuğu seviyorum ayakları çekmedin mi? Sırf Aslı'ya olan nefretinden dolayı benimle sözlenmek istemedin mi?
Senin ne işin bittikten sonra kovduracağım seni buradan. Aslı da sen de defolup gideceksiniz.
Aynen. Ama o zamana kadar ben ne dersem onu yapacaksın. Bana aşık, masum kızı oynamaya devam edeceksin. Anlaştık mı?
Ay! Tövbe estağfurullah Firdevs, ne yapıyorsun sen karanlıkta? Aklım çıktı.
Gel. Ne konuştunuz siz Seher ablayla?
Ya yemin ederim sen de bu konuyu çok uzattın ha.
Cevap ver Nevzat.
Bak hele. Kız.
Ne?
Sen sinirlenince daha bir güzel oluyor ha.
Estağfurullah.
Şş. Firdevs. Diyorum ki hazır kimse evde yokken. Ha?
Sen cezalısın Nevzat. Siz gene bir işler karıştırıyorsunuz, ben anlamıyorum sanki. Ama bak Nevzat, son kez uyarıyorum seni. Kızımı bu işlere bulaştırmayacaksın.
Tövbe yarabbi. Bu kadına da iyilik yaramıyor ya. Sanki bir tek senin kızın, benim kızım değil. Ya ablamla Hatice'nin düğün meselelerini konuştuk. Yani düğünü nerede yapalım, evlendikten sonra nerede yaşasınlar? Bu.
Ya ne düğün düğün, daha dün bir, bugün iki. Da tanımıyoruz etmiyoruz o Barış denen çocuğu. Bir şey var o çocukta, bir şey.
Firdevs, güzel karım sen artık dizi falan seyretme. Bak bu düşüncelerin hepsi o dizilerden senin kafana yer ediyor.
Ay Nevzat.
Ya yok çocuğun işte bir şeyi temiz. Şş. Bir daha salla bakayım o parmağı. Şş, kız.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Ay Nevzat.